Evet arkadaşlar, bölüm üçteyiz. Sizlerle birlikte The Finals oynuyoruz. The Finals son zamanlarda güzel bir oyun. Evet, güzel bir oyun. Beklemiyorduk. Ee, testini bekliyorduk daha doğrusu da bize K vereceklerini düşünmüyorduk. K verdiler. Herkese verdiler yani. Ee, üçüncü bölümdeyiz. İkinci bölümde kazanmıştık. Güzel bir kazanmaydı, bindi. Bir önceki videoda. Ee, şu anlık işte keleş skinleri falan aldık işte. O güzelleştirmeleri falan aldık. Ben onu öylesine basmıştım. Hani belki benden para ister falan diye. Ama istemedi. Şu an Yaser de o takım elbisesini aldı. Güzel. Yaser sen takım elbise almışsın. Bu da güzelmiş ha. O kaça? Direkt ekipman dedim. Şey yaptı. Ekip dedim işte. Geldi. Sen onu nereden buldun lan? Pazarda yok o. Gold. Bende yok o. Bende sekiz tane şey var kanka. O yok. Ha. Lan keleş. Ha. Tam dört tane diyor. Bu değil ama. Allah Allah. Neyse. Playliyorum, başlıyorum. Tournament ne? Tournament falan da var. Ranked falan da var ha. Neyse biz başlattım şu an. Total cash out elli bin. Toplam elli bin toplamışız Yaser. Tıtı. Ha sen şeyden diyorsun. Tamam anladım.
Evet. Sonar grenade falan var oğlum bende. Gaz mine falan var. Böyle gaz bombası falan var. Aslında gaz bombası mı alsam acaba onun yerine ya? Evet. Arkadaşımız çık çıkmazsa iyi. Milleti gör... Aa, bir versus bir mi? Bir şey diyeceğim. bir versus bir mi? Tek başımızdayız kanka. <laughs> Abi ya. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Ya sen şş, ağır ağır. Koşmamız gerek yok ya. Şş. Ağır ağır kardeşim ya. Evet izleyenler, şu an beleş win alıyoruz arkadaşlar. Evet, Yaser aldı koşuyor. Abubakar koşuyor. Arkası Icardi. Ben de atladım. Enayi gibi. Evet. <laughs> Evet, kendimizle yarışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendimizle yarışıyoruz. Para arkada. Ah be, yakalayamadım gene. Ya sen niye? Ha. Burada oğlum kasa. Karşıda. Ben neyse diğer volta doğru gideyim bari de. Birazdan. Aa. Sıkıştım lan Yaser buraya. Yaser sıkıştım buraya. Nasıl kıracağım bunları? Yaso. Kırılıyor mu bunlar tarayarak? Ha, tarayarak kırılıyormuş. Ha. Bu ne? Aa, bunu yeni mi aldın? Ne var? Scar var galiba elinde. E nasılsınız gençler? Bedavadan parçalıyoruz. Ben şöyle gide koyayım ya. Belki rastgele şey olur.
Şuralarda bir yerde belki Vault gelir de. Evet arkadaşlar, heyecansız biraz evet ama yapacak bir şey yok. <laughs> Ya adamlar gelmedi ya, yapalım yani değil mi? Eser. Allah F P S drop yedim abi yani. Ee, yo. Bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar, bu maç bitsin hemen seri devam ederiz. Cash out geldi lan buraya. Hı. Üstüme cash out geldi direkt. Yanıyorum kardeşim. Soktum. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. <laughs> Burada biter. Ha? Demek bizi ölmemiz için izliyorsunuz ha? Tamam gel. Kaç dakikada oluyor acaba ha?
<laughs> Kırıldı ha. Evet arkadaşlar, biraz bekle, videoyu durdurayım bari de en azından canları sıkılmasın ya. Evet arkadaşlar, kazandık. Evet. Evet. Çok kolay bir maç oldu değil mi Yaser? Çünkü <laughs> çünkü kimse gelmedi abi. Evet. Kaldığımız yerde mi? Güzel güzel. Evet. Edit diyeyim. Sen nereden aldın şeyi? Ee, adını sen. Hayır ya, bundle değil ya. Hmm. Şey, tarıtı. Hmm. Evet arkadaşlar, Seul'dayız. Sisli bir havadayız. Sabah saat yedi. yirmi bin dolara. Ha. He. Adama baksana iş bizim yanımızdaki adama. Evet, go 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 go. Evet, Vault orada. Vault burada beyler, siz nereye gidiyorsunuz? Eyvah, kaçırdım Vault'u. Bastım. Evet, herkes var arkadaşlar. Şurada içeri saklanayım bari. Eniştem sürekli... Oha, ne oluyor şu an bana? Kanka yana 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 götürüyorum şu an ama. Kanka yirmi bir canla keşatı götürüyorum şu an. Eniştem inatla telefonu aramaya devam ediyor şu an. Taktım Yaser, gel hemen.
Beni bırakıyordun az daha içeride. Bu burasını biz yenmiştik daha önce, hatırlıyorum. Birileri geliyor kanka. Hiçbir şey görmüyorum Yaser. Abi Vault yanıma geldi Yaser. Geldi adam geldi. Adam geldi kanka. Bir şey yapmasını bekliyorum şu an, çalmasını bekliyorum. Tamam, çalanı öldürdüm kanka. Çalanı öldürdüm. Biri daha var kanka, dikkat et. Çaldırmıyorum ama öleceğim kanka. Evet öldüm çünkü adam roket attı. Kafama roket attı kanka.
Lan İbne.
Ne? Kim de arıyor şu an seni? Hı.
Şunu al.
Hı.
Bana hesabına iki yüz lira sonra.
Yok ki.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
Hiç.
Hiç yok. Bu yüzden zaten şey yaptım ya sana. Para yok dedim yani.
Oğlum eski hesaplarında yok mu? Hiçbirinde yok mu bana?
He?
Hiçbirinde yok mu kartların?
Yok. Hiçbiri yok. Sana sana gösterdim ya. Kaç para istedin sen?
iki yüz.
iki yüz yok. yüz lira falan var.
Kaç para? O zaman sana yüz at. Al.
Tamam.
Bunda iki lira kesiyor herhalde.
iki üç lira kesiyor.
Tun Tuncay'a kes onu. Tuncay'a at hemen onu.
Tamam atsın bana şeyini, atayım yüz lira. yüz lira var çünkü. Atsın bana şeyini.
Bir dakika.
Açacağım hemen iki dakikaya. Vault alıyor Yaser. Abi üç kişi saldırıyor.
Kime atacağım saldırdım ya.
Tuncay. Gökhan İban at. Tamam hadi.
E, varmış varmış. Varmış.
İyi tamam. Sen Tuncay'a iki yüz lira at. iki yüz lira kaç para kesiyor?
Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum. Evet çünkü neden A F K olduğum da çok belli ya. Nefret ediyorum. Şu, şunu durduramıyorsun yani onu. Durmuyor ya o yüzden. Tamam.
Gel.
Maç mı oynayacaksınız siz?
Aha.
Acele mi?
Acil acil.
Acil olmasa şaşarım zaten. O hep iş yerinde de acil nedense her şey. Sabır yarabbim ya, sabır ya. Dört kere aradılar telefonda bak. Dört kere. Açmadım. Demek ki bir işim var yani şu an. Anladın mı? Dört kere. Yani bana beni aramak yerine A T M'ye gitseler daha hızlı geliyorlar. Yaser. Parayı çalabiliyoruz mu? Parayı çalabiliyoruz mu? Abi ip yok mu? İp ip ip. Abi ya abi ya. Yaser gidiyorum kanka. Çalıyorum kanka. Şu an canım yanıyor ama çalıyorum. Adam beni öldürdü kanka. Adam beni öldürdü. Biraz daha zamanımız var. Kanka yukarıda yukarıda. Kanka karşıdan çıkacaksın karşıdan. Ben oradan ipten çıktım geldim. Gitti para gitti. Boş ver. Bak orada gördün ipi ya. Oradan geldim ben. Ha o ipten geldim. Neyse yapacak bir şey yok. Tam çaldım o da bir daha çaldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar değil mi? Of.
Çok az canı kaldı adamın. Öldü. Al parayı kanka, yürü. Yürü parayı. Yürü sen git. Ee, C'ye git. Başka yok. İki tane var. Gel C ya da D. Gel. Gel buradan gel. Beni takip et. Yanımdasın galiba zaten. Gel. Buradan gidelim. D'ye. Arkamızda geliyor. Yukarıdan şeye gidelim kanka istiyorsan. Gel. İple gidelim. Merdiven. Tamam yürü. İpe bin. Boşuna çıkmışız. Oğlum bu ne? Para nerede? Para nerede? Allah. Öldürdüm adamı da. altmış yarım kaldı ya. Kendime can basamıyorum. Bu kim? Bu kim lan ha? Aşağı düş ya. Düş düş daha hızlı gidersin. Kanka sonuna gitsek üçümüz bir hani aynı anda baskılasak alıyoruz zaten. Bak şu an mesela erken gitmemiz bir işe yaramıyor Yasar. Aynen ya. Amına kodum on canım kaldı. Yasar elli can kaldı. Şu an biraz can, can doldurmayı bekliyorum. Öldüm. Of ya of. Kaybedeceğiz galiba. Sen misin bu bir yerde doğan? Oradan gidiş yok kanka. Oradan gidiş yok. A P. Oo on numara abi. Allah razı olsun ya. Parayı o alacak galiba değil mi? Hani şeyden. Yasa. Kaybettik ya oraya yani. Oraya hızlı gideceğiz, çalacağız direkt. Bak, o derece yani. Yani zamanımız kalmadı yani.
Çal çal çal. Aptal ya, çalmıyor galiba kanka bu. Ben çalıyorum şu an. Beni koru, beni koru. Çaldım kanka, çaldım. Çaldım bizde. Bizim adam çalmıyordu amına koyayım o ara. Ha, altta bir tane daha adam varmış. Öldür onu, öldür onu. O bana sıktı. Helal. Oğlum bizim adamda kanca var ya. Şş, bir yerler hızlı gidiyor ha. Ama adam öldürmeye oynuyor biliyor musun? Bak bir şey diyeyim sana. Valta falan şu an mesela şey yapıyor. Neyse ben canlandım yani. Tamam gördüm. Nereye gidecekler? C'ye var kanka. Başka? Bir de benim üstüm var ha. Büyük ihtimal A'ya gelecek. Bence. Yani şu an bakmadım nerede şu anda. Aynen A'ya geliyor bence. Aynen. Ben ona bir sürpriz yapayım şimdi. O gitsin. Taksın parasını. Eyvah olmadı. Takamadı ya. Takamadım ya. Takamadım ya. Abi orada üçüncü kat ve dördüncü kat arasında ya. Ya sen biraz bekle istiyorsan. Eyvah. Şimdi bizim adam burada ne yapıyor kanka? Nereye bakıyor? Ya sen? Hani önde bina var ya kanka. Önde bina var da hani böyle. Şimdi bu mesela buradan öldürdü. Tamam iyi güzel. Zaman oynuyor. Anlıyorum onu. Nasıl? Bu oğlum bizim adam tut- tutuyor bunu ha. Bir şekilde tutup geliyor. Oğlum yanından adamlar geçti lan Yaser.
Ya sen seni kaldırmaya geliyorum kanka. Ah be ah. Biliyorum, gördüm onu kanka. O zaten aptal, çıkamıyor bir türlü de. İnşallah bizim adam tam zamanda gider oraya. Çünkü bizim gitme şansımız kalmadı ya ikimizin. Yani bizim pek bir şansımız yok ama belki. Neyse. İkinci olduk. Bir ya bizim adamın mallığı yüzüne ya. Ben biraz takt taktik oynamaya çalışıyor ama yani taktik oynamaya çalışıyor ama neyse. Yani sniper alıp arkadan böyle çat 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 olmuyor abi. Hayır olur ama olur ama belli bir şey de olur. Anladın mı? Hani sonuna kadar bekliyor. Müzik deme ya, kafayı ütülüyor ya vallahi. Her şeyi söylüyor ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Yapacak bir şey yok değil mi? Hmm. Ha, Guardian Turret anladım, gördüm. Aldım şimdi altı yüz onu. Uzmanlık alanımı aldım. Guardian Turret. İşte şey işte Turret değil mi? Uzmanlık alanında alınmıyor mu oğlum Turret? Ha, Specialization'dan alınmıyor mu işte? E yani oğlum belki adamın sonuna gelecek yani. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bay bay.